Ne iş yapıyor bizim sayın milletvekillerimiz? Bir tanesini düğünlerde görüyorum. Güzel, git. Cenazelerde de görüyorum. Ama düğüne gitmek için, cenazeye gitmek için milletvekili olman gerekmiyor. Ama sen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz hakkına sahipsin, soru önergesi verme hakkına sahipsin ve maalesef üç milletvekilimizin üçü de görevini yerine getirmiyor. Bolu halkına üçünü de şikayet ediyor. Bir daha bu üçünü de milletvekili falan seçmeyin değerli Bolu'lular. Çünkü görevlerini yapmıyorlar. Bolu'nun hakkını, hukukunu temsil etmiyorlar. Bu kadar açık söylüyor. Milletvekillerinin birbiriyle sürekli polemiğe girmesi derdinde değilim de ya hiçbir konuda görüş ayrılığınız yok mu kardeşim? Hiçbir konuda görüş ayrılığı olmaz mı? C H P milletvekiliyle A K P milletvekilinin, bağımsız ama M H P'li milletvekilinin A K P ile veya C H P milletvekiliyle hiç sorun olmaz mı? Hiç farklı düşünmezler mi bir konuda? Sadece bunlar belediye başkanıyla mı farklı düşünüyor? Üçünün ortaklaştığı tek konu bu mu? Ama şunun farkında değiller. Hani sıradan bir belediye başkanı değil karşısındaki bu arkadaşlarımızın. Ben bunları siyaseten çiğ çiğ yerim. Üçünü de. Arkadaşlar bakın, Düzce'den Abant'a açılan bir yol var. Bolu Belediye Başkanı olarak sen genel siyasete girme diyorlar. Peki arkadaşlar, kim dile getirecek bunu? O yol açılırsa Abant yolu üzerinde üç bin tane Bolu'nun işsiz kalacağını dillendirmek belediye başkanının görevi değilse sizin görevinizdir. Niye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne veya başka mecralarda parti ayrımı yapmaksızın üç milletvekilimize de soruyorum, niye gündeme getirmiyorsunuz? Arkadaşlar Bolu'da iki tane sadece merkezde maden arama ruhsatı verildi. Biri sekiz yüz hektar Pirametler ve üstü Yedigöller'e kadar giden bir alan. Diğeri de Kürkçüler ve üstü At Yaylası'nı kapsayan bin iki yüz hektarlık bir alan. Arkadaşlar oralarda ön izinler verildi. Şu an sondaj çalışmaları yapılıyor ama bizim milletvekillerinin ağzını bıçak açmıyor. Kardeşim, hem sen belediye başkanı olarak bu işlere girme diyeceksin, hem de kendin yapman gereken şeyleri yapmayacaksın. Ben diyorum ki madem Bolu halkı sizi milletvekili olarak seçti, bunları gündeme getirmek göreviniz. Siz getirmiyorsanız ben getiririm. Bundan kaçınmam. Ama halk sizi Bolu'nun bu sıkıntılarını gündeme getirin diye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdi. Genel konularla ilgili ağzınızı açmıyorsunuz. Orada bir masa kuruldu. Amerika'nın emriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Onunla ilgili hiç değerlendirme yapan Bolu milletvekili olmadı. Öcalan'la terörist başıyla müzakereler devam ediyor. Ben Bolu milletvekili olarak şunu düşünüyorum diyen milletvekilimiz olmadı. Ekonomik sıkıntıları gündeme getiren, emeklinin sıkıntılarını gündeme getiren, orman köylüsünün sıkıntılarını gündeme getiren, tarımla uğraşan köylünün girdi fiyatlarını, gübresini, mazotunu Gündeme getiren yok. Ne iş yapıyor bizim sayın milletvekillerimiz? Ne iş yapıyor? Bir tanesini düğünlerde görüyorum. Güzel, git. Cenazelerde de görüyorum. Ama düğüne gitmek için, cenazeye gitmek için milletvekili olman gerekmiyor. Ama sen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz hakkına sahipsin, soru önergesi verme hakkına sahipsin. Ve maalesef üç milletvekilimizin üçü de görevini yerine getirmiyor. Bolu halkına üçünü de şikayet ediyor. Bir daha bu üçünü de milletvekili falan seçmeyin değerli Bolu'lular. Çünkü görevlerini yapmıyorlar. Bolu'nun hakkını, hukukunu temsil etmiyorlar. Savunmuyorlar. Tabii siyasi parti il başkanlarımızdan da bu konuda katkı bekliyoruz. Onların da çoğunun amacı ileride belediye başkanı olmak, milletvekili olmak ama sen il başkanıyken bunları yapmazsan ileride milletvekiliğine, belediye başkanlığına veya başka görevlere talip olduğunda sen il başkanıyken ne yaptın da kardeşim şimdi bu daha üst görevleri istiyorsun diye sormazlar mı diye de tüm siyasi partilerimizin il başkanlarına da yine ayrı bir çağrıda bulunmak istiyorum.
Bunu Türker Bey için söylüyorsunuz galiba.
Ben bütün milletvekilleri için söylüyorum.
Çünkü şöyle yani ismen
Üçünü de, üçünü de ayırmıyorum. İktidar milletvekili Bolu'ya geliyor mu? Turist gibi geliyor.
şöyle söyle.
Bolu'ya daha çok gelen turist tanıyorum ben. Yüksel Coşkun Yürek'ten.